Arkadaşlar bugün size güzel bir pastane tarifim var. Elinizde olan malzemelerden yapabilirsiniz. Olanı katarsınız, olmayanı katmazsınız. Sorun olmaz. Sonunda çocuklarınıza çok güzel tarifler, yiyecekler çıkar. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar malzemeyi tanıtarak başlayalım. beş su bardağı unumuz var. beş yüz gram, iki su bardağı ılık suyumuz var. bir fincan sıvı yağımız var. üç tatlı kaşığı şekerimiz var. bir tatlı kaşığı tuzumuz var. on gram mayamız var. Hamuru yoğururken suya çok dikkat edelim. Her unun özü bir olmuyor. Yavaş yavaş katarak suyumuzu ilave edelim. Hamur yoğurma işlemine geçiyoruz. Suyumuzu alabildiği kadar vereceğiz. Genelde e, suda sorun yaşıyoruz. Aslında suda değil, unda sorun yaşıyoruz. Her unun markası aynı olmuyor. Bazıları özlü oluyor, bazısı özsüz oluyor. Önce kuru mayamızı kattık. Şimdi az bir su vereceğiz. Hamur istediğimiz kıvama gelene kadar su vermeye devam edeceğiz. Önce mayamızı bir yedirdik. Sıvı yağımızı döküyoruz. üç tatlı kaşığı şeker kattık. Şimdi yavaş yavaş yedire yedire hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Kulak memesi kıvamına geldi. Şimdi hamuru dinlenmeye alacağız. Kutumuzun dibi unlu. Kapağı kapatıyoruz. Yarım saat dinlendireceğiz. Hamurumuz mayalandı. Şimdi pastane pizzasını yapmaya başlayacağız. Tepsimizin dibini şöyle hafiften bir yağlayacağız. Elimden geldiği kadar çekimi yavaş yavaş yapacağım. Tam ayrıntılı görebilin diye. Önce hamurumuzu bir şöyle bir yuvarlayacağız. Porsiyonlama işlemine başlıyoruz. İster elde kesin, isterseniz bıçakla kesin. Tamamen tercih sizin. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın.
Tepsimiz bol yağlı olsun ki bir kazaya uğramayalım. Arkadaşlar bunu elinizde de yuvarlayarak yapabilirsiniz. Masada da yuvarlayarak yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben yapamam diye aklınıza hiçbir şey gelmesin. İşin başına geçtiğiniz zaman nasıl olur? Hani olur, şekli biraz değişik olur ama lezzetli bir sapma olmaz. Sıkışık olmasın diye ikinci tepsimize yapıyoruz. Geçen kazan dibi yaptıydım, tepsimizi mahvetti. Hazır alsaydım bundan daha karlıydım. Yani aynı şeyi sizin için de söylüyorum. Hamurumuzu bir on dakika dinlendireceğiz. Hamurlar dinlendirdik, şimdi açmaya başlayacağız. Yavaş yavaş parmaklarımızın ucuyla dokunarak daireler halinde hamurları açacağız. Kenarlı bırakacağız. Şöyle bir tane de yavaş yavaş gösterelim. Arkadaşlar hafiften parmaklarımızın ucuyla bastıracağız. Daireler halinde. Kenarlarına bir yumurta sarısı süreceğiz. Elimizden geldiği kadar tepsiye değdirmeyelim. Şekli size kalmış. Tamamen göz zevkinize göre döşeyebilirsiniz. Ortalarına birer tane domates koyuyoruz. Tabi zeytinleri elimizle açtığımız için biraz şekilsiz. Makine zeytini değil, evdeki normal zeytin. Domateslerini, zeytinlerini koyduk. Bunları ortalama bir on beş dakika daha mayalandıracağız. Bir kabarmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Arkadaşlar önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına atacağız. yirmi dakika. E, fırının derecesi e, fırınına göre değişiyor. Markasına göre değişiyor. Ara ara kontrol edeceğiz. Şimdi fırına geçiyoruz. Arkadaşlar yüz seksen derecede fırınımız fanlı çalışıyor. yirmi dakika. Yine de güvenmeyelim. Fırınımızın markasına göre değişir. Ara ara kontrol edeceğiz. Şöyle fırınımızın kapağını açalım. Pastane pizzalarımız oldu. Şimdi kaşarlarını atacağız. Tabi biz iki tepsi yaptık. Bir tepsi de yukarıda.
Üzerlerine kaşarlarını veriyoruz. Bunları fırında kurutmayacağız, yakmayacağız. Fırının kendi sıcaklığına atacağız. Kaşarlar erisin yeterli. Şimdi tekrar fırına götürüyoruz. Fırına tekrar atıyoruz. Arkadaşlar iki dakikayı geçirmeyelim. Kaşarlar eridiği gibi fırından çıkartacağız. İsterseniz fırını kapatabilirsiniz bile. Fırınımızın kapağını açalım. iki dakikayı bile geçmedi. Sadece kaşarlar eridi. Tekrar bir daha söyleyeyim. Yanlış bir şey yapmayın. Sıcak fırına atın. Kaşarı erisin yeterli. Şimdi sunuma geçiyoruz. Şöyle görselliği de güzel olsun. Pastane pizzalarımızı bir dizelim. Bunlar da zeytinin yetmediği pizzalar. Bir tanesi de şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane bir görüntü, efsane bir lezzet. Arkadaşlar inşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kesinlikle mahcup düşmezsiniz. Tarife birebir uyun. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.